Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Furkan. Bugün F C yirmi dörtte Ultimate Team'de kart açacağız. Video çok uzun sürmeyecek muhtemelen. Bu üç pakettekiler çok önemli değil. Bunları takasla makasla bir şekilde halledeceğim ben. Önce o küçükleri açalım. Geç kardeşim, bunlar o kadar önemli değil. Bunları işte kadro kurma görevinde kullansak diyeceğim. Ya da dursun ya, zaten para etmiyor bunlar. Bunları işte kadro kurma görevinde kullanıp kullanmama konusunda kararsızım. Ama bunları en azından yollayayım. Gümüş. Bunlara bakmaya gerek yok zaten ya. Bunlar da satılamaz çünkü. Ama ben bu tür şeyleri sevmediğim için, oynatmayacağım adamları takımda tutmamak için gönderiyorum. Para alamıyoruz ama. Fran Garcia? Evet. Doğru tahmin. Fran Garcia. Ha, bunları kadro kurma görevlerinde kullanırım işte. Giyasi, Diomande, Lat, bir de Fran Garcia geldi. Yalnız bir dakika. Overall'ı Lad'ın daha yüksek niye Fran Garcia gösterdi? Lad'ı gösterebilirdin. Neyse. Bunda yirmi dört tane var. Bunlar az sayılı. İçi çok bir şey barındırmıyor. Şu yetmiş beşliği açacağım ya önce. Overall'ı düşük olanından devam. Takılma kardeşim. Sinir oluyorum takıldığında. Hadi. Birkaç gündür böyle sorun yaratıyor işte. Hadi oğlum. Gnabry? Sane. O da olur. Yalnız bu bir şaka mı? Dandik paketten seksen dörtlük Sane çıktı. Oğlum hani yetmiş beşlik oyuncu verecektin lan. Tamam, o da vermişsin. Şuna bak. Sane, Lemar, Kamara, Ito. Üh.
Yani bilemedim ya. Hangilerini tutarım, hangilerini kadro kurma görevinde kullanırım. Bakacağız sonra. Yalnız yetmiş beşlik pakette seksen dört saniyeyi çıkarmak büyük başarı. seksen, seksen bir, seksen bir, seksen, on tane nadir altın. Bunu açacağım. Almanya sol orta saha. Kadın oyuncu mu? Yok değil. Stok. Bu da seksen beşlik oyuncu. Oh. Koke. Hernandez. Pickford. Richarlison. Vay yavrum vay. İyi paket çıkardık ha. Tabii gönül ister ki daha büyük yıldızlar getirem ama. İşte. Şunu açalım. Macaristan kaleci. Gulacsi. Bunu tahmin etmek zor değil ki. Bakmaya gerek yok. Macaristan kaleci diyorsa Gulacsi çıkar. Yanında da Busquets, Dia, Pavlovic, Diego Dalot. Jumbo'yu en sona saklıyorum. Diğerleri bitsin, sonra da Jumbo'yu açarız. Ama kızacağım artık. İçim dışım Zeko oldu kardeşim. Ah bir de Carlos. Artık çıkan oyuncuları niye verip duruyorsun? Zeko'yu ben kaç kere kadro kurma görevinde gönderdim. Hala geliyor. İtalya sol kanat. Felipe Anderson. Gerçi İtalyan diyor. Brezilyalı'ya gitti kafa. Zaccagni. Lazio sol kanat deyince Anderson aklıma geldi de o Brezilyalı. Şunu açacağım. seksen bir nadir. İtalya. Kaleci. Donnarumma. Uf. <laughs> Akıyor maşallah. <laughs> seksen birlik paketten Donnarumma'yı çıkardık. Süper. Yanında da Pierre Højbjerg. İtalyan stoper. Inter. Acerbi. Tek attım. <laughs> Aklıma geleni söyledim. Tek attım. Yanında da Luke Shaw. Şimdi kendi paketimi kullanacağım da. Bunun dışında benim kendi paramla açabileceğim ne var? Şu var. on beş jeton. Aç gitsin.
Fransa. Ön libero. Kante. İşte bu. Bakmaya gerek yok. El İttihad deyince Kante gelir Fransız. Onun dışında Mazraoui var. Coates var. Montiel var. Beto var. Yine kopya ögeler geldi ya. Ya kardeşim kopya öge gönderme. Satılamıyor değil mi onlarda? Çok güzel. Oyuncu seçimi hmm, kiralık ama ya. Ben kiralık oyuncu sevmiyorum ki. Lavel Ruord. Yani Lavel'i alalım. Sonra da direkt şöyle aşağı atalım. Kiralık oyuncu sevmiyorum. Stoktan alamıyoruz. Sana özel. Ondan da alamıyoruz. Buradan alabiliyoruz. Ama bunlar da iş yapmaz. O zaman bu son paketi açalım. Bakalım sürpriz bir şey gelecek mi? Gabriel. Tabii ki. Ulan Jumbo Premium diyorsun. Yine çok da iyi bir şey vermiyorsun ya. Ayıptır ya. Yine kopuyor geverdi. Ve onları şimdi kadro kurma görevlerinde harcarım. Evet, videoyu bitirmiştim ama kadro kurma görevleri de bir birkaç paket daha aldım. Onları da videoya eklemek istedim. Bunların hepsini şimdi videoya ekleyeyim dedim. İspanya, Göbek, Barcelona, Pedri. Görelim. Aa da videoda hayatımızın fake'ini yedik. Patrick Guerrero geldi. Başka William, Bailey, Madueke, Strefezza, Piemonte, Stab. Ha bunlar bir de satılamaz öge değil mi? Evet, satılamaz öge. Hollanda, sol bek. Ha Malasya.
Enid Salon, Lojek, Diouf, Blaise, Disasi ve Reinders gelmiş. Bu hani seksen beş üstü olması lazımdı. X yirmi yedi oyuncu paketi açalım bakalım. İskoç, ofansif. Kadın oyuncu mu? Evet. Çünkü İskoç Real Madrid'in erkek takımında yok. O yüzden böyle bir tepki verdik. Lukaku oynatmam kardeşim seni. O yüzden seni de takasa sokacağız. O Diego Rossi gelmiş. Tamam. Diğer paketlere geçemedim. Videoyu bitireceğim yine de. Eğer bu sefer elli bir gel. Bir daha kadro kurma görevlerine girdiğimde şey yaparım. Mertens hoş. Aa Kerem. Mertens dedim, Kerem geldi. Paketlere baktıktan sonra bu oyun gelen oyunculara baktıktan sonra videoyu bitireceğim yine. Ama kadro kurma görevleri yaparken yine böyle bir paket durumu olursa açabileceğim. Onları da eklerim. Hızlı hızlı geçtim. Orada El Musrati ile Bonucci'yi de gördüm Süper Lig'de. Videoyu tam bitiriyorum. Kadro kurma görevlerine devam ediyorum. Yine bir tane paket açayım dedim videoda. Malta mıydı o? Bayrak sanki Malta bayrağı gibi geldi de. Ha, şimdi sizi kadro kurma görevlerinde kullanayım yine. Ama bu sefer çok iyi bir paket gelmedi. O yüzden bu sefer kesin olarak videoyu kapıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.